İstediğiniz bir indikatör. S S L Hybrid indikatörü. S Q Q E Mod yine Mihkel sıfır sıfırın paylaş. otuz dakikada mükemmel çalışmış. Buradaki süreçte kullansaydınız muhtemelen milyonerdiniz.
Her gün onlarca kanal karlı olduğunu iddia ettikleri stratejiler anlatıyor. Peki bunlar gerçekten karlı mı? Bu sorunun cevabını almak için doğru yerdesiniz. Kanalımda bu stratejileri kodlayarak elde ettiğimiz sonuçları göstereceğim ve birlikte inceleyeceğiz. Amacım sizlere şeffaf bir şekilde çalışan veya çalışmayan stratejileri sunarak yatırım ve trade dünyasında bilinçli kararlar almanıza yardımcı olmak. Sizi finansal stratejilerin dünyasına davet ediyorum. Hemen şimdi kanalıma abone olun ve beraber keşfetmeye başlayalım.
Videoya geçmeden önce abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda video içerisinde verdiğim bilgileri kaçırmamak ve sistemi tam olarak anlamak için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi videoya geçelim. Evet, hemen sistemin anlatımına geçiyoruz. Bu sistemde iki tane indikatör kullanacağız. Bunlardan bir tanesi çok istediğiniz bir indikatör. S S L Hybrid indikatörü. S S L Hybrid olarak da biliyor olabilirsiniz. Biri bu, diğeri de bu indikatörü yazan adamın kodladığı başka bir indikatör. Yani ikisini birlikte kombinleyeceğiz. Direkt dümdüz dalmayacağız. Hemen S S L Hybrid indikatörünü açalım. Mihkel sıfır sıfır kullanıcı isimli arkadaşım paylaştığı S S L Hybrid'i açıyoruz. Kafanız karışmasın. Bir de bunun yanına Q Q E Mod yine Mihkel sıfır sıfırın paylaştığı indikatörü açıyoruz. Tamam, şimdi sistemi nasıl kullanacağız? Hemen bunu anlatayım. Son derece basit bir kullanımı var. İki indikatörden de ortak sinyal geldiğinde biz işleme gireceğiz. Peki bu sinyaller nedir? Birincisi, bu grafikte fiyatların olduğu kısımda mavi ve kırmızı oklar var. Bu mavi ok geldiğinde bizim için bir alış sinyali oluyor. Kırmızı ok geldiğinde de bir satış sinyali. Fakat biz her alış ya da her satış sinyali geldiğinde girmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir de aşağıdan teyit alıyoruz. O da nasıl oluyor? Örneğin bu mavi ok geldiğinde aşağısı da mavi ise biz buradan alış gerçekleştiriyoruz. Mesela bu örnekte burası mavi ama burası kırmızı. Yani bu işleme girmedik. Buradaki kırmızı sinyale baktık. Altı zaten mavi olduğu için iptal oldu. Buradaki mavi sinyalde altındaki kısım boş. Boş ya da gri olursa yine girmiyoruz. Mavi ile mavi olacak, kırmızı ile kırmızı. Burada kırmızı, altı mavi, burası mavi ama altı gri. Bunların hiçbirine girmedik. Peki nerede gireceğiz? Örneğin buraya baktığımızda şurada bir mavi sinyal var fakat aşağısı kırmızı. Sonrasında bir mavi sinyal daha geliyor. Bu mavi sinyalde aşağısına bakıyoruz. Aşağısı da mavi. Burada girebiliriz. Sonrasında ne olduğuna bakalım. Sonrasında güzel bir yükseliş olmuş. Yüzdelik olarak da yüzde yirmi üçlük bir yükseliş. Bence gayet güzel. Bir tane satış örneği bakalım. Mesela burada kırmızı bir ok gelmiş. Şurada görüyorsunuz. Altında da yine kırmızıyız. Buradan giriyoruz. Devamında da güzel bir düşüş var. Şöyle kabaca bakarsak yüzde otuz yedilik bir düşüş var. Bu arada şunu da söyleyeyim unutmadan.
Bu ok çıktıktan sonra, yani bu mum kapandıktan sonra giriyoruz. Dolayısıyla bizim girdiğimiz yer burası oluyor. Short örneğimiz de böyleydi. Şimdi size bir de şunu göstermek istiyorum. S S L Hybrid'i açıp baktığımızda gerçekten çok güzel görünüyor. İşte mavi çizgi, kırmızı çizgi, mavideyken yükseliyor, bakıyoruz yükseliyor, kırmızıdayken düşmüş falan filan. Yani görsel olarak çok tatmin edici, farklı, güzel, sağlam bir indikatör hissiyatı veriyor. Açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Ama aslında bu indikatör o kadar da sihirli değil. Aslında bu ortada gördüğümüz bazen mavi bazen kırmızı olan çizgi sadece full hareketli ortalama. Boyandığı için bize böyle çok farklı, çok iyi hissiyatı veriyor. Ha tabii bunu kötüdür manası söylemiyorum. Şimdi elimizde iki tane indikatör var. Bunlar birbirini destekliyorlar. Birlikte ortak sinyal üretiyorlar. Açıkçası sonuçtan ben ümitliyim. Ama ne olacağını göreceğiz. Bütün videolarımızda olduğu gibi sizi sıkmadan hemen sonuçları incelemeye geçelim. Sistemi yine kodladım. Bitcoin ve Euro dolar için incelemeye başlayacağız. İlk testimizi şöyle yapacağız. Örneğin sinyal geldiğinde, mesela bu mumda sinyal geldi. Burada işleme gireceğiz. Satış sinyali gelene kadar çıkmama üzerine bir inceleme yapacağız. Sonrasında da yine burada sinyal geldi, girdik. iki A T R stop koyduk. iki R R'da kar bekliyoruz şeklinde bir inceleme yapacağız. Yani iki farklı incelemeyi birden yapacağız. Şimdi incelemeye başlayalım. Sonuçlar bu şekildeydi. Bitcoin otuz dakika haricinde hiçbiri beni heyecanlandırmadı. Ama Bitcoin otuz dakika sonuçları neydi öyle? Hem yüksek bir kar, hem çok güzel bir şekilde yükselen bir grafik. O kadar iyiydi ki kodda acaba bir hata mı var diye düşündüm. Fakat kodda bir hata olmadığını biliyorum. O kadar iyiydi sonuçlar. Şimdi bir de iki A T R'ye stop koyup iki R R'da da karımızı alıp çıksaydık ne olurdu onu görelim.
Sistemi R R'la incelediğimizde de Euro dolarda beş dakikada gerçekten çok çok iyi bir performans sergilemiş. Aynı zamanda günlükte de bayağı iyi duruyor. Özellikle günlükte geçmiş zamanda çok yüksek bir performansı varmış. Yani eğer bunu şuradaki süreçte kullansaydınız muhtemelen milyonerdiniz. Son dönemde bu kadar yüksek bir performans gösterememiş ama gerekli ayarlamaları yaparsanız yine çok iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. beş dakikada da açıkçası sonsuza kadar yine böyle gideceğini sanmıyorum. beş dakikada da muhtemelen şu an şöyle bir süreçteyiz. Bu süreci değerlendirmek isterseniz de zaten nasıl kullanacağını biliyorsunuz. Bu sisteme açıkçası puanım çok çok yüksek değil. on üzerinden altı diyebilirim. Yani birbirini destekleyen iki tane indikatör var. Güzel ama farklı ayarlamalar yapmak gerektiğini düşünüyorum. Euro dolar beş dakikada R R'la, Bitcoin otuz dakikada da direkt longladım, shortladım, longladım, shortladım şeklinde çok çok iyi sonuçlar elde etmiş. Bunlara puanım on üzerinden on. Grafikleri zaten siz de gördünüz. Çok çok iyi grafiklerdi. Ya da R R'ı gördünüz. on sekiz R R kazanmış falan. Bunlar çok çok iyi sonuçlar. Tabii bu ileride ne olur bilmiyoruz. Yani şu ankinden daha daha karlı hale de gelebilir ama karı düşebilir ya da zarar da edebilir. Onları bilmiyoruz. Ama dediğim gibi şu an sonuçlar böyle. Şu an kullanmak istiyorsanız, güzel giderken buradan birazcık kazanayım diyorsanız söylediğim gibi ayarları anlattım. Sistemi de puanladık. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda sistem hakkında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere.